Jordan Peterson'ın bir lafı var ve bence bu çok doğru. İnsanlar e, kendi başlarına düşünemiyorlar. Yani insanların yüzde doksan dokuzu kendi başınıza kalıp işte şunu yapacağım, bunu yapacağım falan diye düşündüğünüz, düşünmeye çalıştığınızda mesela kendinize bir hedef belirliyorsunuz. Düşünemezsiniz. Çoğu insan düşünemez. Ben düşünemem. Çok e, belki çok zeki, çok e, böyle istisna insanlar var. Bunu yapabiliyorlar. Ama genelde e, siz veya ben öyle bir insan değiliz. Düşünmenin tek yolu insan için ya başkasıyla konuşmak ya da yazmak. O yüzden mesela bir hedef belirlerken yarın şunu yapacağım, bunu yapacağım falan filan derken bunları düşünmeyin, bunları yazın. Yazmadığınız sürece aslında o işte aslında yarın saat altıda kalkacağım, sonra bunu yapacağım, şunu yapacağım falan filan diye düşünüyorsunuz, kendinizi telkin ediyorsunuz ya. Ondan hiçbir yararı yok. Herhangi bir şey yapmak istiyorsanız, herhangi bir şey düşünmek istiyorsanız bunu yazarak yapmanız lazım.
Abi peki konuşma olayını yazmaya kesinlikle katılıyorum. Konuşma hani insan kendi kendisiyle konuşarak yapabilir mi sesli olarak ya da hani illa bir arkadaşıyla falan mı konuşması gerekiyor?
Hayır, hayır. E, insanın düşünmesinin tek yolu başka bir insanla konuşmak veya yazı yazmak. Çünkü aslında yazı da bir nevi dolaylı başkasıyla konuşmak demek.
Hı hı, evet.
Biri okuyacak. Belki bu başkası tabii gelecekteki sensin. Ya da başkaları.
Evet yani buna katılıyorum çünkü insan kendi zihniyle kaldığı zaman düşünceler oradan buraya gidiyor. Siz de fark ediyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Yani çok verimli düşünceler.
Şimdi onlar düşünce ama insan kendi kendine konuşurken düşündüğünü sandığı şeyler aslında daha önce öğrendiği kalıpları tekrarlamak. Fakat senin mesela yarın ders çalışmaya başlayacağım derken dediğin şey öğrendiğin bir kalıp değil. Ya da işte başarılı olmak için ne yapmam lazım? Ya da işte iş değiştirmek istiyorum. Bunun için nasıl bir plan yapmam lazım? Bunlar mesela yeni şeyler, düşünce kalıplarının içinde olmayan, bunları yazman gerekiyor. Ya da güvendiğiniz biriyle konuşmanız gerekiyor. Ama yazmak çok etkili bir şey. Şeyi fark edersiniz, dikkat ederseniz yazarken.
Burada yani abi şu var.
Ee, düzenli yazamıyorsunuz aslında.
Aynen yazmak öne ben aslında yazmaya daha çok güveniyorum. Çünkü yani birisiyle konuşurken biraz da karşıdaki insanın etkisi altında veya düşünceleri altında kaldığımı da düşünüyorum bazen. Hani konuştuk ettik ama biraz da kendi düşüncelerimi onun düşüncelerine göre şekillendirmiş olmuyor muyum konuşurken mesela?
Bir, bir, bir soruya cevap vereceğim. Yazı yazmak için illa kağıt kaleme ihtiyaç yok. Bilgisayar klavye de olabilir. Zaten olay şey değil. E, elinizin hareket etmesi veya klavyeye basmanız olayı değil. O cümleleri düzgün yazmak.
Hı hı.
Kalemle yazmak ben evet ben daha etkili buluyorum ama klavyede yazıyorum mesela, o da etkili. Öyle illa kalem olacak diye bir olay yok.
Abi soru geldi mi?
Yani ben hangisini? Sen dinlemedim, evet, sen bir daha söyle.
Aynen. Şey kısmını, hani yazı yazmaya kesinlikle katılıyorum. Yani zihnini hem düzenliyorsun hem kendinle veya başkasıyla dediğin gibi konuşuyormuş gibi oluyor ama bir insanla konuşma kısmına da cidden katılıyorum. Yani birisiyle konuşurken düşünüyoruz ama o düşünme karşıdaki konuştuğumuz insanın düşüncelerine göre şekillenmiyor mu? Yani sanki onun baskısı veya etkisi altında kalmış gibi olmaz mıyız birisiyle konuşup düşünürken yani?
Şey, tavsiye konuşması değil. Ee, karşındakine zaten iyi bir arkadaşsa tavsiye vermek için değil, sadece ne yapmak istediğini anlatmak için konuşmadan bahsediyorum.
Hı hı, anladım.
İyi bir elemansa şey, sana tavsiye vermez, şey der. İşte peki şunu nasıl yapmak istiyorsun? Peki şunu nasıl yapacaksın? Peki şunun için planın ne?
Hı hı hı.
E daha da açsana, daha fazla ne yapacaksın? Yani o tür bir konuşmadan bahsediyorum.
Aynen kesinlikle. Çok çok güzel noktayı kavradım. Yani sana doğru soruları sorması yani. Sana doğru soruları sorması. Ayrıca
Dinlemesi de yeterli.
aynen aynen o da var. Hem dinleyip hem doğru sorular sorması. Ayrıca sanırım Einstein'ın sözüydü. Bu da şu an aklıma geldi. Hani eğer ki bir saatin varsa bir sorunu çözmek için e, elli dokuz dakikasını doğru soruyu bulmak için harcarım diye söylüyordu. Bir dakikasında zaten çözülür gibi. Mahmut abinin dediğiyle burada aslında her hepsi birleşiyor. Yani düşünmemiz, düşünme sürecimiz kendi içerimizde kaldığımız zaman bir kısır döngüyken yazı yazdığımız zaman düşüncelerimizi başkasına aktardığımızı hissederek daha düzenli, toplu olup verimli düşünebiliyoruz. Ayrıca başkasıyla konuşurken yine kendimizi sözel olarak ifade ettiğimiz için, fikir alışverişinde bulunduğumuz için yine kendimizi verimli bir düşünce sürecine sokuyoruz. Yani konuşmak ve yazmak.
Şimdi zaten dikkat ederseniz bunu hemen hemen hepinizin biliyor olması lazım. Şahit olmuşsunuzdur. Oturup düşünmeye kalktığınızda beş dakika sonra kafanız başka bir yerde oluyor. Sanki hani YouTube'da e, Jordan Peterson dinleyeceğim diye girip kedi videolarında kendinizi bulmanız gibi.
Hı hı.
Fakat yazarken veya biriyle konuşurken o olmuyor.
Katılıyorum.
Bir saat yazabiliyorsunuz, iki saat yazabiliyorsunuz ya da iki saat konuşabiliyorsunuz biriyle.